Ya seni kim hakemin amına koyayım ben ya? Ne yapıyorsun sen ya? Vur şunu koyayım.
Küfür ediyor. Kime küfür ediyor?
Uzatma git ya. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Ya zarar veriyorsunuz bize. Çıkın dışarı. Çıkın dışarı. Gel çıkın eksik çık. Git lan. Gel gel ya. Dur abi. Tamam. Sakin sakin sakin. Hayır gel buraya ya.
Çocuklara küfrettiler abi. Vurun, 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 vurun. Gözlemciler çekiyor mu? Ben çekiyorum. Ben çekiyorum.
Yavaş, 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 yavaş.
Ya geç. Hayır biz böyle bir takım ya. Ya biz böyle takım.
Kaç abi, çık buradan, çık. Bak hoca vurdu çocuklara. Şu hoca bak.
Hangi hoca?
Şu bak, boynunda şey olan.
Hayır hoca vurdu hoca. Sen vurdun lan çocuğa. Sen çocuğa vurdun. Sen çocuğa vurdun.
Genç hoca çocuklarımızı dövdü abi. Evet. Bak şu genç hoca var ya bak. Ya çocuklara vurdu evet. Abi. Vurun ona.
Geç baba geç baba geç. Ya geçin ya. Amına kodum oğlum. Hemen gel buraya.
Bak o boynunda şey olan genç hoca vurdu genç hoca. Bak boynunda şey var bak arkada.
Sen de fişfişleme Allah rızası için ya. Sen yapma bari bunu ya.
Gördüm gördüm.
Abi yapma sen ya.
Gel buraya gel. Ben vereceğim emniyete vereceğim.
Gel buraya gel buraya gel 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 gel.
Emniyet çekiyoruz biz. Çık çık çık. Boşaltın.
Adam küçük çocuğa vuruyor utanmıyor adam.
Yerdeki çocuğa kafa attılar. Yerde düşen çocuğa kafasına vurdular tekmeyle ya.
Başımda bir
Vermeyeceğim size. Yok ben Selim iyi.
Ama şey zaten zor durdurduk.
Hakem de destekler bunları da.
Aha.